Ya gel buraya. Şimdi seni öldüreceğim Neon. Hı? Aa! Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha? Ha? Ne oldu lan? Efendim, bombayı gönderelim mi?
Gönder gitsin. Biz Mete Kayagil antisiyiz.
Tamamdır, gönderiyorum şimdi ben bombayı. Gönderdim. Birkaç dakika sonra düşecek. O ne lan? Aa, ne oluyor lan? Aa. Aa. Ama ölümsüzüm ben. Ben de ölümsüzüm. Bu bombayı göndermenin ta ben. Şimdi ben bu bombayı patlatacağım. Aha, bomba. Uçak düşüyor. Olamaz, uçak, uçak düşüyor, ne yapacağız? Ben, ben ne bileyim şerefsiz. Hepsi senin yüzünden ya, bırakmayacaktın o bombayı. Ben ne yaptım ya, ben Mete Kayagil antisiyim. Ya, ya başlarım sana da Mete'ne de. Lan! Eşeği. Gönder gönder gönder. Molotofları gönder. Molotofları gönder. Molotofları gönder. Gönder gö gönder gitsin.
Benim klavyenin ışıkları yok.
İde, de size de.
Bahanesi İdefix Kasım indi.
Aa, helikopter patladı ama bir tek ölmeyen kişi var. O da bendim.
Aa, nasıl çıkılıyor? Çıkılmıyor. Aa, olamaz. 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 Aa, gel buraya bakalım. Hı. Aa. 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 Savaşacaksak gel burada savaşalım. Nerede? Aa. Bak şimdi nerede? Aa! Aa! Hadi gel havada savaşalım. Tamam tamam lan gel lan. Ama sen hiç vurmuyorsun ki Keriz, ben seni tabii ki öldürürüm. Tamam vurayım istersen. Lan o nasıl vuruş lan? Yaşam mükemmel bir atlayış. Dalga geçme lan benimle. Bekle şimdi senin icabına bakacağım ben. Bekle. Sen, sen neyime bakacaksın ki sen? Sen, sen, sen benim neyime bakacaksın ki? İnstana gör. Neyini biliyor musun? İcabına. Şimdi benim robotum senin icabına bakar. Ben onu şimdi gebertiyorum, sen merak etme. Ay. Şimdi zombi diyarına ışınlanıyorum. Neon beni bulmadan. Zombi diyarına ışınlan. Sin.